Pakette çıkmamış kıyafetler var. Ambalajın içinde.
Sıfır kıyafetler.
Sıfır kıyafetler. İkinci elde var eski. Buradaki ins- mesela Suriyeliler olsun, yerel halk olsun, fakirler gelip toplayıp götürürler bazılarını. Diğer bunlar da burada kalıyor. yirmi gündür bu burada.
Hı hı.
Yarın öbür gün zaten önümüz yaz. Yaza giriş, sinek, pislik, koku hepsi burada. Bunu belediyeye de bildirdik.
Herkese merhabalar. Bu videomuzda e, ilginç bir belediyecilik örneği üzerinde duracağız. Ama bu e, örnek iyi bir örnek olmayacak. E, kötü bir örnek üzerinden gideceğiz. Belediyeleri biraz e, üzeceğiz diyelim. Bu arada bunun da sesini kısalım, bizi rahatsız etmesin. E, biliyorsunuz büyükşehir belediyelerinin olduğu yerlerde ilçe belediyeleri var. Bir de büyükşehir belediyesi var. E, bu durum zaman zaman belediyeler arasında anlaşmazlıklara neden olur. İşte bir belediye e, kendi sorumluluk alanındaki bir işi yerine getiremediği zaman e, bunu Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gerekiyor der. Bazen de Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyesini suçlar. Burada e, bu videoda işleyeceğimiz konu bir hizmet konusu değil. Yani çok büyük bir yatırım, çok büyük bir masraf konusu değil. Ama kentlerin, kenar mahallelerinin nasıl ihmal edildiğinin gösterilmesi açısından kamu kurumları, belediyeler arasındaki iletişim kopukluğu açısından önemli bir örnek diye düşünüyorum. Şöyle düşünün, bir, bir sabah kalkıyorsunuz, evinizin önünde bir çamaşır yığını var. Yani birileri getirmiş, çamaşır dökmüş evinizin önüne, mahallenize, sokağınıza, her neyse. E, tabii birileri geliyor, gidiyor, o çamaşır içerisinden kullanılabilecek durumda olanları alıyor. O çamaşır dağı biraz azalıyor. E, ama bitmiyor tabii. Öyle durmaya devam ediyor. Sonra birileri geliyor, onu e, yakıyor. Üzerine yağmur yağıyor, toz biniyor, toprak biniyor. E, evinizin önünde böyle bir çamaşır, kirli çamaşır e, tepesi var, yığını var. Hani kirli çamaşırlar ortaya çıktı derler ya. Burada da kirli çamaşırlar ortaya çıkmış ama çamaşıra sahip çıkan olmadığı için çamaşır ortada kalmış. Arkadaşımız Mahmut Sönmez mahalleye gitti, Çay Mahallesi'ne gitti. Muhtarlar mahalle sakinleriyle görüştü ve şunu tespit etti. Hem muhtarlık hem mahalle sakinleri ilçe belediyesi olan Akdeniz Belediyesi'ne, Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne, Çevre Müdürlüğü'ne başvurmuşlar, durumu anlatmışlar ama aradan üç haftalık bir zaman geçmesine rağmen hiç kimse gelip bu e, çamaşırları almamış.
Niye almamışlar? Resmi bir yazı ortada yok ama e, bütün kurumlar o kurumun alması lazım, bu kurumun alması lazım diye vatandaşı oyalamışlar. E, bugünlerde Çay Mahallesi'nden geçenler e, bir çamaşır yığınıyla karşılaşıyorlar. Çamaşır yığını bu şekilde kimliği belirsiz birileri bir tırla mahalleye geliyorlar. E, çamaşırları, kıyafetleri boş arsaya döküyorlar. Tabii bu kıyafetler içerisinde ambalajı açılmamış, yeni, temiz elbiseler de var, kullanılmış elbiseler de var. Birçok vatandaş buradan geçerken o ambalajı açılmamış temiz elbiseleri alıyor. Geriye kullanılmış bir elbiseler kalıyor ama aradan günler geçmesine rağmen bunları kimin döktüğü de bulunamıyor. Belediyeler de gelip bu çöp, daha doğrusu çamaşır dağını kaldırmıyor. Mahallede durum böyle. Arkadaşımız Mahmut Sönmez gitti konuştu. Biz şimdi sözü mahalle sakinlerine e, bırakalım. Onunla ilgili videomuzun o kısmını dinleyelim. E, ve bu tip videoların devam etmesi için e, kanala abone olmayı unutmayın diye de notumuzu ekleyelim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Mahallenin sorunları şu.
İsminiz nedir?
Sedat Sarıgeçi.
Ee, burası şu an Çay Mahallesi değil mi?
Çay Mahallesi Termik Yolu.
Termik yolu. Şimdi bu bulunduğumuz alan eskiden neydi?
Evet. Fabrika, Narince Fabrikası İsa Öner'e aittir.
Tamam. Ee, bu fabrika yıkılmış sanırım.
Yıkıldı, hacizli.
Hacizi fabrika yıkıldı.
Evet.
Şu an zaten görüyoruz.
Evet.
Mahalleyle D dört yüz arasında büyük bir alan. Ee, şimdi burada vatandaşlardan bir şikayet aldık biz.
Doğrudur.
Ee, büyük bir e, kıyafet e, tepesi olmuş şekilde çöp.
Doğrudur.
E, bu kıyafetleri bu alana kim bıraktı?
Bakın abi bir şirketten bir tır gönderildi. Sabah altıda döktüler, döküp gittiler. Yetişemedik. Yetişseydik bırakmazdık zaten.
Ne zaman oldu bu olay?
Bu yirmi gün oldu.
Anladım. Ee, şu an burada kıyafet bulunuyor değil mi?
Kıyafet. Pakette çıkmamış kıyafetler var. Ambalajın içinde.
Sıfır kıyafetler.
Sıfır kıyafetler. İkinci el de var eski. Buradaki ins- mesela Suriyeliler olsun, yerel halk olsun, fakirler gelip toplayıp götürürler bazılarını. Diğer bunlar da burada kaldı. yirmi gündür bu burada.
Hı hı.
Yarın öbür gün zaten önümüz yaz. Yaza giriş, sinek, pislik, koku hepsi burada. Bunu belediyeye de bildirdik. Muhtarlık da zaten biliyor. Muhtar da mahallede oturuyor, görüyor.
Hı hı.
Ha, belediye burada her zaman geçiyor. Görmüyor mu bu pisliği?
Siz bir mahalleli olarak bir şeyde bulundunuz mu? Kaldırılması yönünde bir talepte bulundunuz mu?
Şikayete muhtara bulundurdu.
Anladım.
Muhtara bulundurdu.
Ee, yaklaşık yirmi gündür burada.
yirmi gündür.
Kimse gelip götürmüyor, kaldırmıyor.
Götürmüyor. Çocuklar da gelip burada oyun oynuyor. Çocuklar bunun pisliğiyle hep hastalık kapacak.
Evet, sanırım şöyle bir kısmı bir kısmı duruyor olduğu gibi, bir kısmı da yanmış.
Yanmış.
Ee, bu yanma olayına şahit oldunuz mu?
Yanma olayından mahalle sakinleri yaktı. Sırf pislik, pislik olmasın diye, kokmasın.
Niye?
Çünkü yandı mı mecburen pisliği gidecek. Mikrobu ölecek yani.
Anladım. Yani anladığım kadarıyla yetkili yerlerden bir sonuç alamayınca mahalleyi de yakmak zorunda kaldı.
Sonuç alamayınca. Aynı. Aynı.